What is this, please? Özel kuvvetler geldi Turan abi. Özel kuvvetler geldi.
Ne oldu şimdi?
Özel kuvvetler geldi işte orada. Şey yapıyorlar. Evet. Arkadaşlar şu an havalimanında bomba patladı. Ben pasaport kontrolünün önündeyim. Özel kuvvetler geldi buraya. Ölü var mı? Şu an o tarafı göremiyoruz. Biz bu tarafa geçtik memur arkadaşlarla beraber. Ama gördüğünüz gibi yerlerde cam kırıkları var. Ben size onları yakından çekmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde almaya çalışıyorum. Şu an özel kuvvetler girdi. Tamam, polis de beni geri çekiyorlar. Şu an gördüğünüz gibi ortam bu şekilde. Allah korusun. Atatürk Havalimanı arkadaşlar. Az önce özel kuvvetler girdi. Tekrardan bomba taraması yaptı. Kimse korumuyor. Kontar kapandı.
Gelemiyorlar mı?
Gelemiyorlar. Bizi de oraya geçirtmiyorlar.
Alo. Efendim abi.
Bakın arkadaşlar. Memur arkadaşlarımız burada. Gördüğünüz gibi uzaklaştırılıyorlar. Ama gördüğünüz gibi sisli bombadan dolayı. Bakın gördüğünüz gibi burası normalde pasaport kontrol alanı. Burada polisler oluyor. Gördüğünüz gibi bomboş arkadaşlar. Bomboş. Hiçbir polis yerinde değil. Hangi Atatürk Havalimanı İstanbul. Ölü şu ana kadar 3 patlama sesi duyuldu ama ölünün olup olmadığını bilmiyoruz. Sen özel kuvvetleri gördün mü Hikmet? Patlama mı dışarıda? Patlama içeride oldu. Sen özel kuvvetleri gördün mü? Bak gel cam kırıklarına bakalım gel. Gel, yayındayım zaten şu an. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gazeteciler falan buraya geldi. Ard arda patlama sesleri duyuldu. Gördüğünüz gibi bakın. Bomba bu kısımlarda patladı. Kardeş gerçek mi? Gerçek. Gördüğünüz gibi. Son dakika haberlerine bakarsanız zaten görürsünüz. Hava sisli. Bakın izdiham çıktı burada. Bugün uçuşların hepsi iptal olacak. Bakın.
Öttüm bir daha geçeyim. Telefon net göstermiyor. 10 ölü. 10 ölü mü? Kim diyor? 10 ölü diyorlar lan. 10 ölü diyorlar ama ben bir şey görmedim daha.
10 ölü mü?
Öyle diyorlar.
Ciddi misin lan?
Bakın bağırışmaları duyuyor musunuz? Yani şey çok kötü oldu. Pasaportu kontrol yapılmadan bir sürü kişi buraya geçti. Onu nasıl kurtaracağız? Söylem var öyle. Bakın bağırışmalar. Gelsenize biraz yaklaşalım olay yerine. Oğlum ne korkumuz olacak lan? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Herkes